Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Kimler gördü onu? Kimler gördü? Getireyim birazcık, getireyim. Hop. Ne dedin? Bu ne, bu ne? Ne bu, bu ne? Bu ne? Bilenler var mı? Bilenler. Bilenler var mı bunu? Bugün beraber bunu açacağız arkadaşlar. Bakalım içinden oyuncak ne çıkacak. Açıyorum. Çok merak ettim. Ben bir de bunu <laughs> buzdolabına koydum. Yani bu buz şu an zaten hastayım. Gene hasta olacağım. Çöp açtım. Oo, buraya kalp yapalım. Aa, kazılıyor bakın. Açıyorum. Açın. Bir de elimi kesiyorum. Hah, o bıçağı koyayım aslında. Ve açıldı. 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 Evet. Oyuncağımız çıktı. Şunu şuraya bırakalım. İki tane yumurtamız oldu şimdi. Çok mu yakındayım ya? Böyle nasıl üstüm? Bana büyük de. Çok güzel kesmedim mi ama? Tabii ki. Benim işim ya. Tadı çok güzel. Ama bunu açmak istiyorum. Lan bunun bakın şurasında bir gölgesi var. Ama sallıyorum. Bir sesi yok. Geliyor. Açıyorum.
Bu ne lan? Bir araba çıktı. Bakın. 1000 tane araba. Bunun parçaları eksik arkadaşlar. Bizi kazıkladılar mı? Vallahi. Arkadaşlar bizi kazıkladılar herhalde. Bunlar şuraya mı takılacak? Allah, takma yeri buldum mu? Oraya takmaya çalışıyorum şu an. Böyle bir şey oldu. <laughs> Bu ne? Ne bu, ben anlamadım ya. Ha bakın, araba var, gemi var, kamyon var. Çok güzel şeyler var. Uçak var lan, uçak. Ama bize niye böyle bir şey çıktı ya? Küstüm. Küstüm ya. Bunlar bizi kazıkladı. Yok bir de çikolatayı vermeseydiniz. Kestim. Küstüm size. Siz beni kazıkladınız. Değil mi? Kimler kazıkladı diyor. Bence kazıklandılar ya. Kazıklandık valla. Küstüm, küstüm, küstüm. Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de diyorum her videoda size takımımı gösteririm. Olur mu? Aa, orada ne var bakın. Kauçuk çiçeğimiz. Takımımı göstereyim. Şöyle.
Bekleyin. <laughs> Buradan göstereceğim. Nereden göstersem, nereden göstersem. Altında yana kuyruk kartım var. Böyle bir takım yaptım. Sizi böyle buraya koyayım mı? <laughs> Siz şu an cebimdesiniz. <laughs> Görüşürüz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.